Denizli Airsoft Pro! Başlayalım mı? Koş abi koş.
Tamam. Aldım. Desteğe gidin, o öncülerden mi rapor geldi? Beyler biriniz yolun karşısına geçsin, orada bir tane yukarı doğru duruyor, oraya çıksın biriniz. Ha tamam. İşte aşağı, dereden aşağı iniyor. Dereden aşağı gidiyor. Dereden geliyor. Dere ekibi, dere ekibi sizin tam geliş tarafınızdan. Karşı taraftan birileri geliyor. Biri sildi aşağı. Dere tarafından size pusu atacak. Sağınız tarafınıza bakın. Sağ tarafınıza bakın. Evet, doğru yere atıyorsunuz. Doğru yere atıyorsunuz. Tam karşınıza oraya bir kişi sızdı. Bir kişi sızdı. LMG'yi camları tutun. LMG camlara baksın. Bir kişi tüfekli, bir kişi dere yatağını tutsun. Camlardaki üstünlüğü kaybetmeyin. Heh.
Önünden sağa girebilir miyim?
Gel gir. Ama çok dar. Giremezsin. Çok zor. Çok zor. Siz orada durun. Çatışın.
Menzile kadar gider mi?
Yok yok, atma hiç. Boş yere bizim yerimizi belli etme. Sen bir çıksana. Açıkta bizi korusana. Bizim oradaki herkes vuruldu mu? Hı.
İçeri girme direkt. Biraz kıpırdama. Baskı ateşi, baskı. Benim ateşim yok, açın. Bu tarafa mı geçti?
Ver.
Gördün mü hedefi?
Ak, bizimkiler değil mi onlar?
Aynen onlar var.
Neredeler tam olarak? Niye ben anlamadım. Yok, satla salladı. Göster abi burayı hareketlen.
Biz burada gereksiz hareketler yapacağız. İlerleyen hakim. Bayağı dikkati buraya açın. Siz yavaş yavaş ilerleyin. Tamam, çıka çıkma atıp gireceğiz içeri. Hadi sen sırayla. 5 atış gel. 5 atış ben. Tamam mı? Hadi. Tamam tamam tamam. Hadi at at atmaya devam et. Tamam. Tamam biraz dur. Biraz dur. Yürü yürü. Ben çok büyüğüm hadi. Yürü abi yürü komutan yürü. Aşağıyı boş ver. İlerle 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 ilerle. Şu elektrik direğinin oraya baksana. Oraya gitme, oraya gitme. Orası şuraya gitsene. Hacı. Dostum hadi ilerle Allah aşkına şuraya ilerle. Ben bilmiyorum oraya nereye bakacağım. Yürü. Komutana yardım et. Bak git elektrik direğinin oraya. Sen onunla ben de senin peşindeyim. Aynı mesafede. Sniper koş. Gel gel sniper. Arkana geç. Şu şey var ya. Şu tarafa geç bakayım orada bir şey yapabilecek miyim? Koş. Koru sniper geliyor. Biraz daha açıkta git. O. Sağ tarafta sniper. Git yat oraya. Sen de git adama yardımcı ol. Gözcülük yap hadi.
O tarafta görüntü.
Beyler sağ tarafınızda adam var. Sağ tarafınızda. Tamam abi bir şeyler yapın orada. Biz şuradan inmeye çalışacağız. Temizledik, temizledik. İlerleyebilirsiniz. İlerleyebilirsiniz. Abi beyler birbirinizi vuruyorsunuz şu anda ya. Dere tabanından biz arkaladık adamları. O köprüde kim var şu anda? Giriş tarafında, mağara tarafında bizden kim var? Güzel. Çıkın abi, süper, harika.
Komutan. Koşuyorum. Sen destekleyeceksin beni, tamam mı? Tamam, ben koşacağım, sen vurmaya çalışacaksın, tamam mı? Hadi. Ben ağaca kadar durmayacağım ama. <laughs> Aklım gitti lan.
Dedim ya dolanacağım dedim. Geldim bak. Adamlar şurada. Onlar da şöyle dolanacaklar.
Gidelim abi, şuraya doğru push'a.
Abi çıkalım mı?
Çıkalım abi. Sağım bende. Hop hop.
Vurdum. Tamam. Abi o eli Elektrik direğinde şu anda 4 kişi var. 5 kişi hatta geziniyorlar şu anda. Sen dere geliş tarafına bak. Ben hiç oraya bakmıyorum. Tamam mı? Ben tepeye odaklandım. Sabit duruyorum. Hareket etmiyorum ki görmesinler beni. Dostum antenin altında. Adam yavaş yavaş iniyor. Sakın atma. Emin olmadan atma. Seni görmezse sakın sıkma. Gelsin dibine kadar.